Düzce'de gerçekleştirmemiz gereken bir konsept var. Yani şehir konforunda köy konsepti ne demektir bu? Şehirde hangi konfor, hangi rahatlık varsa doğalgaz, asfalt, çöplerin zamanında toplanması, işte yani ne varsa şehirde köyde olacak, orası köy olacak. Şehir olmayacak. 5 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Bir de kitap yazdım. Belediyeciliğin esasları diye. Gerçekten bakın yapamayacağımız hiçbir şeye söz vermeyeceğiz. Bazı muhtarlarımız var, bize aday izliyorlar. Diyorum ki bak mantıklı ve makul yapılabilir olmak kaydıyla benim adıma da söz ver diyorum. Türkiye yüzyılında Düzce için 100 proje. Bunları da bir kitapta topladım. Arkadaşlar bunların tamamı rasyonel projelerdir. Hepsinde kaynağı bellidir. Yani hangi kaynaktan ne yapacağız? Örneğin Atlı Spor Kulübü kuracağım Düzce'ye. Niye? Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bu konuda destekleri var. Toplantı yapıp sizler bu insanın arkasında olacak. Şimdi 50 dönüm bir arazi tır parkı yapacağız. Şehrin merkezinde tırlar park etmeyecekler. Biz oradan otobüsle geçeriz. Kamyoncu geldi, tırı park eder. Bizim otobüsler geçiyor vızır vızır, biner evine gider. İnşallah bu süreçte tır parkını da Düzce'ye kazandıracağız. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.